Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fresh bir yemek tarifim var. Semizotu yemeği tarifi. Umarım videomu beğenirsiniz. Ben bu tarifte 2 demet semizotu kullandım. Önce gördüğünüz gibi semizotumuzu güzelce temizleyelim. Yabani otlardan arındırdıktan sonra akan suyun altında da şöyle destemizi bozmadan bol suyun altında da güzelce yıkayalım. Sonra birer parmak aralık, gördüğünüz gibi birer parmak boyutunda da kesiyoruz. Ve sirkeli suyumuzun içerisine koyuyoruz. Bir 5 dakika beklettikten sonra tekrar bol suyun altında yıkayalım ve süzgecimizi alalım. Ben bu tarifte bir iri kuru soğan kullandım. Onu da yemeklik doğruyorum. Tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını aldıktan sonra soğanlarımızı ilave ediyorum. Soğanlarımız sararıncaya kadar pişirelim. Sonra 2 tane sivri biberimiz var ve 2 diş sarımsağımız var. Onları da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bir yemek kaşığı salçasını ilave ediyorum. Onu da güzelce karıştırdıktan sonra salçamızın kokusu, rengi değiştikten sonra ve kokusu çıktıktan sonra 2 orta boy domatesimiz var. Hemen onun içerisine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi salçamız ezildi. Tamamen çözüldükten sonra kokusu çıktı, kavruldu ve ben 2 tane orta boy domatesi ilave ediyorum içerisine. Domateslerimiz pişene kadar bu şekilde devam edelim. Domateslerimiz tamamen piştikten sonra o tekrardan sirkeli sudan çıkarttıktan sonra tekrar yıkadığımız semizotlarımızı üzerine ilave ediyorum. Ve bütün malzemelerim homojen haline alana kadar güzelce karıştıralım aşağıdan yukarıya doğru. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz birbirine karıştıktan sonra yarım çay bardağı küçük çay bardaklarıyla pirincimiz var. Yıkadık, onları da ilave ettik. Tuzumuzu koyduktan sonra 3 su bardağı su ilave ediyorum. Pirinç yerine bulgur da kullanabilirsiniz ama pirinç bana daha lezzetli geliyor. Şöyle karıştırdıktan sonra ocağımızın kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra yarıma kısıyoruz. Pirinçlerimiz pişip tamamen patlayınca ocağımızın altını kapatıyoruz, alıyoruz ve servis tabağıma alıyorum. Yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bildirim zilini açıp beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.